Burada da öyle bir kafa karışıklığı var ki bazı diyetler var mesela kesinlikle meyve yemeyin. Bazı diyetler var lütfen çok çok meyve yiyin şeklinde. Ama ben her zaman şunu söylerim, yiyecekleri ilaç gibi düşünmek lazım. Çok yerseniz zehirlenirsiniz, az yerseniz beslenirsiniz şeklinde. Burada da meyvede porsiyon kontrolü yapmak çok önemli. Mesela 10-12 tane kirazı bir porsiyon meyve. 5-6 tane büyük çilek ya da 8-10 tane küçük çileği bir meyve olarak sayabiliriz. Yine üzüm mesela çok ciddi ve çok güzel bir antioksidan. Ben mor üzümü çok severim. Onda da yani küçük tanelilerde 10-12 tane bir porsiyon meyve olarak kabul edebiliriz.
Kiraz?
Kirazda da aynı şekilde 10-12 tane kirazı bir porsiyon meyve olarak düşünebiliriz. Yani günlük hani 2 porsiyon meyve 2 kadınlar için, 3-4 erkekler için olabilir. Yani burada da hani tek başına kiraz yemektense yiyecekte çeşitlilik önemli. Mesela 3-4 tane kiraz, 3-4 tane yeşil erik,